Lambayı yaktı, bu kıyamı unutma ha.
Sağ ol dedem, sağ ol.
Bu yıl çok fazla şey yaşadık.
Çok yıprandık, çok çile çektik, canımız sıkıldı, üzüldük.
Ama her seferinde
ayağa kalkmayı başardık. Bundan sonra
kimsenin, hiç kimsenin
iyileştiremeyeceği
ve aynı zamanda
kolayca
kıramayacağı
insanlara dönüştü.
Bu yıl çok fazla şey yaşadık.
Çok yıprandık, çok çile çektik, canımız sıkıldı, üzüldük.
Ama her seferinde
ayağa kalkmayı başardık. Bundan sonra
kimsenin, hiç kimsenin
iyileştiremeyeceği
ve aynı zamanda
kolayca
kıramayacağı.